Türkiye Tek Yürek Yardım Kampanyası'na kim, ne kadar bağış yaptı? Yardım kampanyası bağış yapanlar, işte bağış miktarları. Türkiye Tek Yürek Deprem Yardımı kampanyası ile 115 milyarı aşan deprem yardımı yapıldı. Nihat Hatipoğlu, Pelin Çift, Çağla Şikel, Tümer Doğru, Nazlı Çelik, Acun Ilıcalı, Deniz Bayramoğlu ile Didem Arslan Yılmaz moderatörlüğünde gerçekleşen ortak yayında, sanat, iş ve spor dünyasının önde gelen isimleri ve halk depremzedelere destek oldu. Zirve Holding Turkuvaz Medya, Türkiye Tek Yürek kampanyası için 700 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Türk Telekom 2 milyar Türk Lirası bağışladı. Borsa İstanbul Grubu 2 milyar Türk Lirası bağışladı. Cengiz Holding 3 milyar Türk Lirası bağışladı. Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik 2 milyar Türk Lirası bağışladı. Nihat Hatipoğlu 200 bin lira bağışta bulundu. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin 200 bin lira bağışta bulundu. Zorlu Holding 30 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Ahlatçı Holding 100 milyon Türk Lirası bağışladı. Avrupa Konutları Artaş İnşaat 20 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Bilfen Okulları 1 milyon Türk Lirası bağışladı. Memursen 10 milyon Türk Lirası bağışladı. Hak İş 10 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Filli Boya 10 milyon 250 bin lira bağışta bulundu. Gülle Tekstil 1 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. MSF 2 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. Halkbank 7 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. Turkcell 3,5 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. Vakıfbank 12 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. Ziraat Bankası 20 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. Türk Hava Yolları 2 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. Vitamin Gübre Tarım Anonim Şirketi 10 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Deva Partisi lideri Ali Babacan ve eşi birer maaşlarını bağışladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop depremzedeler için daha önce yapmış olduğu 3 maaşından ayrı olarak 2 maaşını daha bağışladı. Tansu Çiller 1 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Acun Ilıcalı 5 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Mesa Holding 48 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Fettah Tamince 120 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Neşet Koçkar 50 milyon Türk Lirası bağışladı. BBP Genel Başkanı Mustafa Destici, 500 bin Türk Lirası ile birlikte eşi adına bir maaşını, çocukları adına ise 50 bin Türk Lirası bağışta bulundu.
MKE Ankaragücü Başkanı Faruk Koca 10 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Azerbaycan ekibi Karabağ FK, 2 milyon 500 bin Türk Lirası bağışladı. TLF Başkanı Mehmet Büyükekşi 1 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Medipol Başakşehir Futbol Kulübü Başkanı Göksel Gümüşdağ 2 milyon Türk Lirası bağışladı. Çelenlioğlu Gıda 1 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Ziraat Katılım Bankası 1 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. GKN Kargo 1 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Eti Gıda 10 milyon Türk Lirası bağışladı. Meral Akşener kendisi ve eşi adına bir maaşlarını bağışladıklarını açıkladı. Doğuş Holding 1 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. Etgün Grup Genel Müdürü 10 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. GCM Yatırım 2 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Altur Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Albayrak kendisi adına 5 milyon Türk Lirası, kızı İlknur Albayrak ve torunu adına 2 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Tavuk Dünyası 3 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Futbolcu Edin Visca, 100 bin euro bağışta bulundu. İş adamı Cihan Kamer 300 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Çin'den bir bağış geldiğini belirtti ve ilginç bir bağış geldi. Çin'den bir Çinli şu an 2000 dolarlık bir bağış yapmak istiyor, dedi. Öte yandan Dursun Özbek'i arayan Erden Timur bir arkadaşının 10 milyon TL'lik bağışta bulunduğunu dile getirdi. Medipol Başakşehir FK Teknik Direktörü Emre Belözoğlu, 2022-2023 sezonundaki tüm maaşını afetzedelere bağışladı. Pendik Spor Kulübü, 500 bin TL'lik destekte bulundu. Kuzey Makedonya temsilcisi FK Gostivar'ın başkanı Enes Usta, Türkiye Tek Yürek kampanyasına 1 milyon 453 bin TL'lik destekte bulundu. Çaykur Rizespor eski başkanı Hasan Kartal, 10 milyon TL'lik bağışta bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar 3 aylık maaşını bağışladı. Socar Türkiye 3,5 milyar Türk Lirası bağışta bulundu. TİSK 25 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Limak Holding 100 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Diyanet İşleri Başkanlığı 310 milyon Türk Lirası bağışladı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da 3 aylık maaşını açıkladı. Kibar Holding 50 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Midpoint Cafe 1 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Kers Türkiye 5 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. FLO Mağazacılık 5 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Koton 5 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Can Holding 5 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. LC Waikiki 200 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Trendyol 100 milyon Türk Lirası bağışta bulundu.
Pol Production 2 milyon Türk lirası bağışta bulundu. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce bir maaşını bağışladı. Ayaydın Grubu 5 milyon Türk lirası bağışta bulundu. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü 5 milyon Türk lirası bağışta bulundu. Vakıf Katılım 1 milyar Türk lirası bağışta bulundu. Emlak Katılım 1 milyar Türk lirası bağışta bulundu. Ran Holding 25 milyon Türk lirası bağışta bulundu. Ece Holding 5 milyon Türk lirası bağışta bulundu. Emlak Konut 1 milyar Türk lirası bağışta bulundu. Bambi Yatak 1 milyon Türk lirası bağışta bulundu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı 3 milyar 600 milyon Türk lirası bağışta bulundu. Eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir yıllık maaşını bağışladı. Alagöz Holding 30 milyon Türk lirası. Akmercan Holding 30 milyon Türk lirası. Astaş Holding 10 milyon Türk lirası. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal 3 maaşını bağışladı. Çetinkaya Mağazaları 10 milyon Türk lirası bağışta bulundu. Çelikler Holding 150 milyon Türk lirası bağışladı. TürkSat 60 milyon Türk lirası bağışladı.